E, Novicor'un diğer kurumlardan farkı eşsiz e, bir yapıda olması. Baktığımız zaman e, Novicor aynı zamanda sistem grubun bir parçası. E, sistem grup bünyesinde e, yeminli mali müşavirlik, mali müşavirlik, finansal danışmanlık, e, bağımsız denetim ve e, hukuk var. Novicor da sistem grubun bu parçalarından bir tanesi. Dolayısıyla kurumlara entegre hizmet sağlamak kapasitesine sahip. Türkiye'de e, baktığımız zaman arge, hibe, fon ve müktesebatına aynı zamanda bu hibe ve müktesebat e, vergiyle de ilgili. E, aynı zamanda kurumların finansı ve yapılanmasıyla da ilgili. Dolayısıyla Novicor aslında kurumlara sadece hibelerle ilgili değil, arge alanında nasıl bir yapıyla, nasıl bir yapılanmayla ilgili hareket etmeleriyle ilgili danışmanlık hizmetleri sunabiliyor ve çok farklı bakış açılarını bu hizmete yansıtabiliyor. Örnek vermek gerekti, gerekirse bir teknoloji firmasını değerlendirirken biz hem arge altyapısını, hem mali altyapısını, hem de hukuk altyapısını değerlendirebilen entegre bir e, hizmet yapısı kurabiliyoruz. Veya arge merkezi hizmetlerimizde kuruma sadece arge merkezi olup olamayacağı ile ilgili teknik geri bildirim değil, arge merkezi olmalarının e, kendilerine mali olarak diğer e, mekanizmalarla ilgili farklarını ortaya koyabiliyor. Onların finansal olarak da bunu görebilmelerini sağlıyoruz. Dolayısıyla bir kurumun yöneticisi bizden entegre e, raporlar alarak daha berrak karar verebiliyor. Bunun dışında sadece Novicor açısından baktığımız zaman Novicor'un e, çok ciddi kalifiye e, istihdam yarattığını görebiliyoruz. Novicor'un çalışan personelleri farklı alanlarda uzmanlaşmış, yurt dışında alanlarıyla ilgili e, lisans, yüksek lisans ve doktora çalışmaları yapmış. E, kendi alanındaki diğer firmalara göre oldukça yetkin personeller olduğunu gözlemliyoruz. Bunun yanında Novicor iki bin altı yılından beri hizmet sağlıyor. Dolayısıyla çok farklı örneklerde ve çok farklı e, case'ler gördü. Her müşteriden çıkardığı deneyimi de kendi deneyim ve bilgi darağacına ekledi. E, bu anlamda Novicor ve içinde bulunduğu e, sistem grubu biz ortakları oldukça farklı değerlendiriyoruz. Sistem grubun parçalarının Türkiye'de e, farklı alanlarda rekabet ettiği kurumlar var. Ama sistem grubun entegre olarak e, tüm yapısının Türkiye'de zaten e, bir benzeri bulunmuyor.